Abi ne olsun bu? Hangi NBA finallerinden takım alalım?
Vallahi sen söyle.
Spurs Heat olsun 2012. Biz Miami Heat olalım abi. Bunlar da Spurs olsun. Bak sen de aynı takımdayız. O zaman biz Miami'yiz. Beyazlar da Spurs.
Güzel bir maç olsun. Herhangi bir şekilde sertleşme, birbirimize küfür falan
Hepsi var.
Yok. Varmış.
16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ne?
Ne bu sizin tuvalet?
Sıçmam mı lazım?
Tuvalet nerede?
Tuvalet şuradan dümdüz git abi. İkinci kapı, ilk kapı. Sağdaki ilk kapı. Adamı tuvalet tarif ederken. Oo, 22. Top Kaan'da. Kaan kalabalıktan çıktı. Abi Şimşek McQueen. Oo!
Bravo beyler. Ay! Aa! Atakan neredesin Atakan? Savunma nerede? Olmadı. Bindi. Sarp kaçırdı.
Oh my god.
Nemli amına.
Nemden nemden.
Nem.
Ne oldu amına koyayım? Ben giriyorum.
Ne oldu lan? Oğlum dur lan, çok zorlama.
Ah. Oğlum öyle. Her maç bir tane biri düşecek yere yani.
Yok, şeye bakıyorum.
Adam fizyoterapist olmuş ya.
Sikyoterapist.
O kadar çok sakatlandım ki biliyorum artık.
Bence biraz gay.
Yok bence çıkıntı yok o zaten.
Elimiz ayağımız sesimiz kesildi ya.
Nerede ya baba ya.
Abi her maç oluyor bunlar ya.
Her maç oluyor. Hep Sarp yüzünden.
Ya değmedim oğlum bu sefer ya.
Hep bu orospu yüzünden.
Allah Allah.
İlk 31'inden beri gusül almayan kim burada?
Ben.
İlk 31 derken kaç yaşından bahsediyorsun ya?
İşte.
2-3 kere aldım.
Ama ben de inanmıyorum ama galiba gusül gerçek beyler.
Gençler çok soruyorlar bana. Hocam diyorlar biz genciz. Şu gusülü bize bir kısaca anlatsan diyorlar.
Bu su gerçek.
Evet, şuramda bir tane benim doğum lekesi var. Kalbe benziyor diyorlar.
Bakayım.
Bir baksana.
Oo, biz kim anlaşılmıyor kıllan. Nerede oğlum, şu mu? Ha evet.
Merhabalar. Sizi yeni sahibinize teslim ediyorum. Ne topu oğlum, al şunu. Dışarıda değil misin sen?
Aha çıkacağım.
Öyle mi?
Evet.
O zaman sen bir çek bakalım şunu ya.
Ha, amına koyayım. Aynı şeyi ben yapamıyorum. Ben yapamıyorum aynı şeyi.
Ayağım acıdı.
Smash bas, smash bas, smash bas. Gel gel gel.
Bir hoca getirdim buraya. Bir tatsızlık var bu oyunda ya.
Ne var ya? Ne tatsızlığı var? Senin bir darmadağın ediyorlar bugün bir.
Evet, bugün bir sikiyorlar beni.
Az önce bir arabanın anahtarlarını aradın şurada tam olarak.
Doğru gidiyordum az kalsın.
Bir şey diyeceğim, karşı görüyor musun?
Bir sikim değişmedi ama.
Oğlum harbiden bak bu tarafa doğru zıpladın. Anlayamadım.
10 dakikaya çıkabilirim. Kaç dakika var?
9 dakika var amına koyayım. <laughs> 10 dakikaya çıkabilirim diyor ya.
Amına koyayım. Sana top önünde kimse yok.
Kanka zaten 5 dakika var.
Oğlum.
Tersi gerideyken beyler bu. Kim soktu lan?
Demir.
Ama seninki ayrı bir şey. Sana yıldırım düştü gibi oldu. Beyler. Son bir dakika diyelim mi? 60 59 44 Mississippi, 43 Mississippi, 42 41. O olmadı. <laughs> Eşek ya. Beyler son 20 saniye. 14 10, oha. Oha. Şiş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İnsan var insan. 10 9 8 7 o ne oğlum? 6 5 4 3 2 1. Ay. Evet abi. Elveda. Tipe bak ya. Çenesine sakal bırakmış. Artist misin lan sen? Sen Sırp mı oldun şimdi?
Dur hadi bunu koy ata. Ne?
O nasıl bir tıraş olmuş? Havalı olmuş ha. Rebound alan sipahi böyle koşmaları sever. Oo, Ata bok etti. Ata bok etti.
Oğlum hiçbir şey sokamıyoruz ha. Beyler sokmamız lazım.
İki yavşak.
Gel şeyin sticker'ın yenisini yapalım ya. Bir de basket halini yapalım.
Yenisini mi yapalım?
Bir de basket halini yapalım.
Ha? Çünkü
There was a lot going on on the play before, and he was upset, and he came in and just.
Bak buraya.
Ben yoruldum hayat.
Hadi al faulü. Sen faul.
Vurdun hele.
Oh! Oh! Ah! Aman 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 James abi.
Saat kaç? Oğlum oynuyorsun.
Bir tane içeride savunma yapan vardı, adam vardı.
Oğlum zaten bizde de yoktu ki aynı şey.